Evet. Bugün İlker kardeşimizle birlikteyiz. Sorularımıza inşallah doğru cevap vereceğini umut ediyoruz. beş sorunun üçünü bilirse kardeşimize bir hediyemiz olacak. Evet. İlker kardeşim, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kaç yılında doğmuştur?
beş yüz yetmiş bir.
Oo, adam hızlı. Evet. Bir de bir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kaç yılında vefat etmiştir?
Vefat beş yüz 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 otuz muydu? yüz otuz iki.
Hayır, hayır, hayır.
altı yüz otuz iki işte.
Tamam, kaybetti. İki de bir devam ediyor. Evet, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem İlker kardeşim kaç yılında peygamberlik gelmiştir?
altı yüz on.
Evet, doğru bildi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kaç yaşındayken peygamber olmuştur?
kırk.
Evet, İlker kardeşimiz maalesef çok süper gidiyor şu an. <laughs> Hediyemizi alacak galiba. Evet.
Sen söyle.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in annesinin adı nedir İlker kardeşimiz?
Amine. Amine.
Bildi, evet. İlker kardeşimiz hediyemizi kaybetti. Evet.